Hanımefendiler ve beyefendiler, bugün konumuz James Newton Howard. Benim de favori bestecilerimden bir tanesi, hatta top 3'ümde yer alır kendisi ve niye böyle olduğunu da şimdi anlatacağım size.
Hi, my name is James Newton Howard.
James Newton Howard 9 Haziran 1951 yılında Los Angeles'ta doğmuş bir besteci. 30 yılı aşkın bir müzik kariyeri var ve 140'tan fazla film ve televizyon projesini kapsayan film endüstrisinin en çok yönlü ve onurlandırılmış, yani ödüllendirilmiş bestecilerinden bir tanesi. 8 kez Oscar adayı olmasına rağmen henüz Oscar kazanamamış olsa da Emmy ve Grammy ödüllerini kazanmıştır. James aynı zamanda ASCAP'ın prestijli Henry Mancini Yaşam Boyu Başarı Ödülünü ve bunun yanında BMI'nin Icon ödülünü de kazanmış bir besteci. Title'larının içinde plak yapımcısı, aranjör, söz yazarı olarak Elton John, Crosby, Stills ve Nash, Earth, Wind and Fire, Bob Seger, Rod Stewart, Toto, Glenn Frey, Diana Ross, Olivia Newton-John, Randy Newman gibi sayısız sanatçı var. Ama en büyük başarılarını bizim de asıl konumuz olan film müziğinde elde etmiştir. James ilk film müziğini 1985 yılında Head Office filmiyle yaptı. Bu filmin müzik teklifi kendisine geldiğinde kısa sürede aradığı mesleği bulduğunu anladı. O zamandan sonra tabii ki pek çok filmin müziklerini yaptı. Fantastic Beasts, Water for Elephants, Batman ki Hans Zimmer videosunu hatırlıyorsunuz, ortak çalışmalar yapmışlardı. The Village, Peter Pan, The Sixth Sense, The Hunger Games, Lady in the Water, Dinosaur, Freedom Land, Unbreakable gibi üst düzey yapımlar James Newton Howard'ın müzikleriyle vizyon gördü. James aynı zamanda Hans Zimmer gibi 2017 yılında ilk canlı konser turuna çıktı ve film müziklerini 15 farklı Avrupa şehrinde orkestra eşliğinde çaldı. James Newton Howard'ın bestecilik tarafı bununla da sınırlı kalmıyor. Konserlere çok alışkın bir besteci olduğu için aynı zamanda yalnızca konserlerde çalınması için bazı eserler de meydana getirdi. Örneğin Pacific Symphony Orchestrası için iki tane parça yazmıştır. 2009 yılında premieri yapılan I Will Plant a Tree ve 2015'te premieri yapılan ünlü keman sanatçısı James Ehnes'in de yer aldığı keman ve orkestra konçertosu, ayrıca Hilary Hahn'ın 27 parça Hilary Hahn Encores için 133 en azından başlıklı bir bis yazımız için görevlendirilmişti. James Newton Howard müzikle ilgilenen bir aileden geliyordu. Büyük annesi bir kemancıydı. Babası Yahudiydi ama çocuklarının Yahudi olduğunu bilmesini istemediği için soyadını Horowitz'ten Howard'a çevirdi. James Newton Howard bunu çok sonra öğrenecekti. James müzik eğitimine çocuk yaşta daha 4 yaşındayken piyano dersleriyle başladı. Hans Zimmer gibi bir bestecinin aksine James Newton Howard aynı zamanda virtüöz seviyesinde bir piyanisttir. Güney Kaliforniya Üniversitesi Müzik Okulu'nda piyano performans anadalında okudu ancak 6 hafta sonra piyano çalmaktan başka şeyler yapmak istiyorum diyerekten okulu bıraktı.
James üniversiteden ayrıldıktan sonra Mamaline isimli çok da uzun ömrü olmayan bir rock grubuna katıldı. Daha sonra Diana Ross, Ringo Starr, Harry Nilsson gibi sanatçılarla birkaç yıl stüdyo müzisyeni olarak çalıştı. 70'lerin başında James'in bir tane menajeri vardı ve menajeri James'e Elton John ile bir seçme ayarladı.
6 months later, my phone rings, and it's my manager at the time saying, well, would you be interested in auditioning for Elton John's band? And I said, yeah. 35 songs, which I had to learn in 3 days. And then 4 days later, I was on a plane, a Lufthansa flight in first class with Elton going to Amsterdam. And that was it. I was so afraid that it wasn't real. I kept <laughs> calling Lufthansa Airline and just to see if my name was, if they had a reservation for my name. Of course they didn't. And I thought, oh man, so right up to the bitter end, I was like, thought the whole thing was just a fantasy. It wasn't going to happen.
1975'teki büyük çıkışına kadar kendini çok fakir olarak tanımladı. Yani çok fazla para kazanamıyordu. Asıl büyük çıkışını 1975'te yapmaya başladı. Elton John'un grubuyla 70'lerin sonu ve 80'lerin başına kadar klavyeci olarak çalışmaya devam etti. 13 Eylül 1980'de New York Central Park'ta çalan bir grubun parçasıydı. James ayrıca bu dönemde Elton John'un hitleri sayılan Don't Go Breaking My Heart, Blue Moves, Rock of the Westel, Tonight gibi şarkıların da yaylı sazlar düzenlemelerini yaptı. Ayrıca Rock of the Westies, Be Blues, Be Moves, 21 at 33, The Fox gibi albümlerde klavye ve synthesizer'da çaldı. 1983 yılında James Riccardo Cocciante'nin Sincerity albümünün ortak yapımcısı, müzisyeni klavye olarak ve orkestra şefiydi. Ayrıca Kaliforniya'da kaydedilen Charles Aznavour'un Aznavour 83 albümü için 5 tane de düzenleme yaptı. David Lynch'in Dune'unda Toto'nun müziğinde yer alan Trip to Arrakis parçası için David Paich ile birlikte ortak yazarlık kredisi aldı. 1990'lar ve 2000'ler James Newton Howard'ın tamamen film müziğine yöneldiği yıllar oldu. 1990 yılında romantik komedi Pretty Woman'ın müziklerini yaptı. 91'de ise Barbra Streisand'ın dram filmi The Prince of Tides'ın müziklerini yaptı. Hatta bu müziklerle Akademi Ödülü adaylığı da aldı. Ayrıca bu dönemde televizyon işine de giren James, The Sentinel ve Gideon's Crossing dizileriyle de dizi müziği işlerine adım atmış oldu. Hatta ikincisiyle Emmy kazandı. James Newton Howard'ın uzun süre işbirliği yaptığı yönetmenlerden bir tanesi Night Shyamalan'dır. Shyamalan'ın gerilim filmlerinden birçoğunun müziklerini James yapmıştır. 6. His 1999, Unbreakable 2000, The Signs 2002, The Village 2004, Sudaki Kadın 2006, Happening 2008 ve Son Hava Bükücü 2010. 6. His'te ise şöyle bir enteresanlık yaptı James. 6. His'in introsu için kullanılan açılış müziğini film müziği albümünden çıkardı. Soundtrack albümünde o parça yoktur. 2005 yılına geldiğimiz zaman James Newton Howard'ın herhalde kariyerindeki en büyük işlerden bir tanesi sahneye çıktı. Yönetmen Peter Jackson'la King Kong'un müziklerine başladı.
Hello, welcome to this week's post-production diary. It's 4 weeks to go, and I'm sitting here in this rather comfortable chair talking to James Newton Howard, who I've never actually met.
But I know him as this slightly out of focus fuzzy image on this TV that I've been looking at for the last few weeks. So, hi James.
Hello.
I hope to meet you one day.
Yeah, I'm hoping, yeah, that'll be an interesting moment.
Yeah. <laughs>
I feel as though I know you quite well already.
Bu filmin de şöyle bir hikayesi vardı. King Kong'un müzikleri aslında James Newton Howard'dan önce Howard Shore'a geldi.
To do some music for King Kong.
Yalnız Peter Jackson'la Howard Shore'un ki daha önce de pek çok besteci ve yönetmenin bu şekilde fikir ayrılıkları yaşadığını konuşmuştuk ki hatırlarsınız Hans Zimmer videolarında da böyle bir şeyden bahsetmişti. The Ring filminin devamında ve Karayip Korsanları'nın devamında Hans Zimmer besteci koltuğundan kalkıyor. Burada da Howard Shore besteci koltuğundan kalkıyor. Bunun sebebi olarak da Peter Jackson'la aralarındaki müzik için farklı istekler olarak yorumluyor. Dolayısıyla da King Kong'un müzikleri James Newton Howard imzası taşıyor.
Oh, wow. Is that the scores from today?
I wonder whether the music would be any better if you had more time. I'm sure you'd probably think it would, but I think we've been blessed with an incredible adrenaline rush <laughs> and all the inspiration that goes with that.
No, I don't.
And
James'in Senfoni Orkestrası için yaptığı I Would Plant a Tree adlı eseri Pacific Senfoni Orkestrası'nın yıllık Amerikan Besteciler Festivali'nin bir parçası olarak Şubat 2009'da ilk kez seslendiriliyor. Sonraki sezonlarda değiştirilmiş olsa da hit olan ER dizisinin ana tema müziğini de James Newton Howard yazıyor. Eylül 2010 yılında Londra Kraliyet Müzik Akademisi'nde medya kompozisyon alanında misafir profesör olarak atanıyor. 2012 ve 2015 arasında ise bütün konsantrasyonu Açlık Oyunları serisine veriyor. Hatta bu film için filmin başrol oyuncusu Jennifer Lawrence'ın da vokallerinde yer aldığı The Hanging Tree isimli bir şarkı besteliyor ve bu şarkı Billboard Hot 100'de 12. sıraya kadar yükseliyor. Meslek hayatı bu kadar başarılarla devam eden bir müzisyenin özel hayatına bir göz atalım. James'in babasının Yahudi olduğunu fakat bunu çocuklarından sakladığını zaten başta söylemiştim. Bunun sebebini kimse bilmiyor. James dahil. James babasının ölümünden 25 yıl sonra aile geçmişini araştırdığında babasının Yahudi olduğunu öğreniyor. Söylediğim gibi ailenin orijinal soyadı aslında Horowitz. Bir Protestan olarak yetiştirilmesine rağmen James babasının Yahudi olduğunu öğrendikten sonra pratik bir yeniden yapılanmacı Yahudi olarak rolleri değiştiriyor. James Newton Howard 1986 yılında Rosanne Arquette ile evleniyor. Fakat bu evlilik çok uzun sürmüyor. Şu an Sophie Howard ile evlidir ve bir de oğlu vardır. İşte James bu kadar deneyimli ve donanımlı bir besteci. Sıradaki bestecimiz ise John Powell olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.